Ve sonunda şuraya bağlanıyor. Çocuklar felsefe yapamazlar, bunu anlamazlar ki çocuklar. Sence çocuklar felsefe yapamaz mı?
En iyi çocuklar felsefe yapar bu arada. Yani bence eğitim sisteminin, ideal eğitim sisteminin ana ayaklarından bir tanesi matematiktir. Çünkü ben evrenin dilinin matematik olduğunu düşünüyorum. Yani her şeyi matematikle anlatabiliriz. İlişkinin de matematiği var diyoruz değil mi? Bak o göndermeyi yapıyoruz.
Evet.
Biraz önce konuştuğumuz her şey matematikle ilgiliydi.
Evet.
Bunun kainatta bir görünüm biçimi var. Bu da fiziği. Yani kainatın aynı zamanda bir fiziği var. Bunu anlayabilmemiz için de ana saç ayağı, yani o üçlünün saç ayağı ise felsefe. O yüzden felsefe olmadan matematik fiziği de anlamak çok zor. Felsefe olmadan matematik dışında yani kimya, Türkçe, yabancı dil, aklınıza gelebilecek bütün o zümreler çok anlamsız kalıyor.
Müzik bile belki.
Tabii önce felsefe öğrenecek çocuklar. Felsefe öğrenen çocuk her şeyi tartışabilir. Her şeyi fazlalaştırabilir, her şeyi eksiltebilir. Analitik düşünme becerisini işin içine koyar. Ben sana 21. yüzyıl yetenek ve becerileri diye çokça konuşulan yıllardır meselenin yaklaşık 15 yıllık tarihçesine baktığında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'de diyalektiği görürsün, analitik düşünme becerisini görürsün. Şu an konuştuğumuz Türkiye'deki veya dünyadaki ortama ilişkin, sosyopolitiğe, sosyoekonomiye ilişkin, toplum bilimi ilişkin birçok konu yine analitik bir değerlendirmeye tabi tutulduktan sonra anlam kazanıyor ya da kazanmıyor. Yani biz insanları eleştirirken aslında şey diyoruz. Ya abi bak ortaya bir argüman atıyorsun. Bu argümanın antitezi bu olabilir. Bu da sentezi olabilir. Sen ne yapıyorsun diyorsun. O kadar irrasyonel ki yani buradan buraya gidilmez yani. A noktasından Z noktasına gidebilmek için mutlaka B noktasına uğramak zorundasın. Ama adam Z'ye gidiyor. Ve hiçbir bağlantısallık olmadan o yoldan, rotadan da çıkıp gidiyor. O zaman çıldırıyoruz, diyoruz ki ya nasıl böyle düşünebiliyorsun diyorsun. Felsefe olmadığı için böyle oluyor.